Selamünaleyküm. Allah gecemizi, gündüzümüzü, tüm ömrümüzü hayır eylesin. Tasavvuf Vakfı Hanımlar Eğitimi Platformu'nda akaid derslerimizde artık günümüz akaid problemleri konularına değinmeye gayret ediyoruz. Geçen hafta hadis inkarcılıklarından, hadis inkarcılarının bu çalışmaları neden yaptığından, niye böyle bir şey söyleme gereği hissettiklerinden bahsetmeye çalıştık ve aynı zamanda konuya giriş de yapmıştık. Bu çalışmamızda ayet-i kerimeleri, öne sürdükleri ayet-i kerimeleri, bulundukları iddiaları ve neden hadislerin olmaması gerektiğine dair, neden kaynak olarak kabul edilmemesi gerektiğine dair bazı ayet-i kerimelerden iddialar sunuyorlar hadis inkarcıları. Ve bu iddiaların karşısında da bizler gerekli hem ayet-i kerimelerden hem de hadis-i şeriflerden ve akli çıkarımlardan, istidlallerden faydalanarak onların bu anlamdaki tutarsızlıklarını, çıkmazlarını, aslında en sonunda da ne kadar komik bir duruma düştüklerini hep beraber görmüş oluyoruz. İnşallah bu haftada ayet ayet gittiğimiz çalışmamızda bu haftada ikinci öne sürdükleri ayet-i kerimelere değineceğiz ve onların bu ayet-i kerimeler karşısındaki iddialarının ne kadar tutarsız olduklarını inşallah dilimiz döndüğünce bunları açıklamaya gayret edeceğiz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amin. Evet, önce şöyle bir hatırlayacak olursak geçen hafta hangi ayet-i kerimeden bahsettik? Onlar hangi ayet-i kerimeye öne sürüyorlardı da hadisler kaynak olarak kabul edilmez diyorlardı. Ayet-i kerime şuydu, En'am suresi 59. ayet-i kerime. Her şey Kur'an-ı Kerim'de vardır ayeti. Geçen hafta bunu açıkladık. Her şey Kur'an-ı Kerim'de vardır ayetini. Bu hafta değineceğimiz ayet-i kerime şu. Yine En'am suresi 38. ayet-i kerime. Hadis inkarcıları şu ayet-i kerimeyi öne sürerek hadislerin olmadığını iddia ediyorlar. Ayet-i kerimemiz şöyle. Kitapta hiçbir şeyi eksik bırakmadık. Kitapta hiçbir şeyi eksik bırakmadık ayetinden hareketle hadislerin bir kaynak olarak ve hadis dışında herhangi bir kitap olsun ya da ne bileyim büyüklerin sözleri olsun hiçbir eserin kaynak olarak kabul edilmeyeceğini iddia ediyorlar. Bunu öne sürüyorlar hadis inkarcıları. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de hiçbir şey eksik bırakılmadıysa ikinci bir kaynağa ihtiyaç bu yüzden yoktur diyorlar. Evet, bu şekilde baktığımız zaman gerçekten din bilgisinden biraz böyle uzak olan insanların akıllarına, mantıklarına aslında yatan bir durum mu? Hani yüzeysel olarak baktığımızda el cevap evet. Yani bakıldığında evet kitapta hiçbir şey eksik bırakmadık deniliyorsa demek ki başka bir şeye gerek yok tarzında evet insan bir ilk etapta düşünüyor. Fakat yani ilk etapta düşünmek değil, onun gerçekten özünü ve derinlemesine ve genel anlamda düşünmek mesele. Şimdi buna dayanarak başta hadis kaynakları dediğimiz gibi olmak üzere Kur'an-ı Kerim dışındaki tüm kaynakları reddederler. Dediğimiz gibi hiçbir şey eksik bırakılmaması demek ayrıntıları da içine almak anlamına gelir. Sonuçta hiçbir şey eksik bırakılmadıysa tüm ayrıntısıyla Kur'an-ı Kerim'de yani o kitapta yazması gerekiyor. Ancak burada yapılan aslında tamamen bir çarpıtmadan ibaret. Neden çarpıtmadan ibaret? Gelin size isterseniz ayet-i kerimenin tamamını okuyalım. Aslında burada aldıkları kesim, yani kitapta hiçbir şey eksik bırakmadık olan kesim, ayet-i kerimenin tamamından sadece bir kısmını buradan kesip kırpıp bizim önümüze sürmeleri. En'am suresi 38'de aslında başında ayetin şu şekilde geçiyor. Yeryüzünde yürüyen hiçbir hayvan ve iki kanadıyla uçan hiçbir kuş yoktur ki sizin gibi bir ümmet olmasınlar. Biz kitapta hiçbir şeyi eksik bırakmamışızdır. Yani baktığımız zaman ayet-i kerime bu şekilde. Ama bize kırpıp sunuyorlar. Peki burada bahsedilen hiçbir şey eksik bırakılmayandan kastedilen kitap aslında sebeb-i nüzüllere baktığımız zaman, esbab-ı nüzüllere baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim'in değil, Levh-i Mahfuz'un olduğunu biz burada görüyoruz. Yani oradaki kitaptan kasıt, çünkü Kur'an-ı Kerim diye orada yazmıyor, kitap şeklinde geçer. Levh-i Mahfuz'dur, yani diğer bir ismiyle aslında kader kitabıdır. Biz bunu önceki kader bahislerimizde değinmiştik. O yüzden böyle bu konuda hani durup da nasıl diyeyim konunun çok dışına çıkmak istemiyorum. Levh-i Mahfuz direkt kader kitabı, yani her şeyin yazılı olduğu kitap, ama şu dipnota düşelim sonra geçelim. Her şey orada yazdığı için biz kaderimizi yaşamıyoruz. Aslında bizim ne yapacağımızı Allah bildiği için oraya yazıyor. Yani burada bir cebriye, burada bir zorunluluk, sanki yazılan bir şeyi yaşıyormuşuz gibi bir durumda oluşmasın. Burada böyle dipnot olarak geçelim. Şimdi Kur'an'da kitap kelimesi, çünkü burada kitap diye geçiyor. Kitap kelimesi sadece Kur'an anlamında kullanılmıyor.
Yani Allah Teala Kur'an'a da evet zaman zaman kitap diye atıfta bulunmuştur ancak Kur'an'da kitaptan tek kasıt Kur'an-ı Kerim değil. Levh-i Mahfuz denilen nasıl diyelim olmuş olacak her şeyden bahseden hani manevi bir kitap, hani manevi olduğunu düşünelim. Çünkü hani somut olarak ya da maddi olarak bizim henüz bir yani olanın vardır ama hani manevi ve mahiyetinin ne olduğunu çok az bir kimsenin bildiği bir kitap tam bahsediliyor Kur'an-ı Kerim'de. Mesela Levh-i Mahfuz'u anlatan bazı ayet-i kerimeler var. Onlara değinelim ki bu çarpıtmaya çalıştıkları ayet-i kerimenin aslında öyle olmadığını daha iyi anlayabilelim inşallah. Diyor ki En'am suresinde 59. ayet-i kerimede gaybın anahtarları Allah'ın katındadır. Onları ancak Allah bilir. Karada ve denizde olanı bilir. Düşen yaprağı, yerin karanlıklarında olan taneyi, yaşı, kuruyu bilir ki hepsi apaçık kitaptadır. Ancak o bilir. Evet, buradaki kitaptan kastı eğer ki gerçekten de Kur'an-ı Kerim olsaydı hani kitap kelimesinden kastı. Yani baktığımız zaman karada ve denizde olanı bilir diyoruz ya ve o kitaptadır diyoruz ya. Yani bizim mesela denizde gördüğümüz, <laughs> karada gördüğümüz mesela tüm hayvanat olsun, canlı olsun, cansız olsun Kur'an-ı Kerim'de tek tek isimleri yazıyor mu? Yani bir düşündüğümüzde hani o kitaptadır diyor ya mesela düşen yaprak, yerin karanlıklarında olan tane, yaş kuru, yani hepsi apaçık kitaptadırdan kastım aslında buradaki levh-i mahfuz olan o her şeyin yazıldığı kitap. Başka bir ayet-i kerime ise şu şekilde: ne zaman bir işte bulunsan, ne zaman Kur'an'dan bir şey okusan ve siz ne zaman bir iş yaparsanız o işe daldığınız zaman mutlaka biz üstünüzde şahidizdir. Ne yerde ne gökte zerre ağırlığınca bir şey Rabbinden uzak ve gizli kalmaz. Bundan daha küçüğü ve daha büyüğü yoktur ki apaçık kitapta bulunmasın. Evet, bu da Yunus suresi 61. ayet-i kerime. Yani burada ne diyor? Ne zaman Kur'an'dan bir şey okusan o kitaptadır diyor. Yani buradaki kitaptan kastımız levh-i mahfuz olduğu aynı ayet-i kerimenin içerisinde Kur'an-ı Kerim'i farklı bir şekilde bahsetmesinden anlıyoruz. Hani nereden biliyorsunuz hani levh-i mahfuz olduğunu, hani nasıl o şekilde çıkarım yaptınız diyenler için söylüyorum bunu. Hani tabii ki de buradakileri tenzih ediyorum. Hani böyle bir aksi düşüncesi olanlar için bu da bir cevap niteliğinde olmuş olsun. Mesela levh-i mahfuz hakkında verilen ayet-i kerimeleri zikretmeye devam edelim daha iyi oturması adına. Kaf suresinde diyor ki olacak olan şeylere ait bilgileri saklayan kitap.
Şimdi eğer ki buradaki kitaptan kastı Kur'an-ı Kerim olsaydı olacak olan şeylere ait, atıyorum ne oldu? 15 Temmuz ya da ne bileyim işte tarihimizde ne oldu mesela? İşte Osmanlı kuruldu. Ondan sonra Selçuklu ya da ne bileyim Osmanlı'nın yıkılışı. Yani bunlar Kur'an-ı Kerim'de yazıyor mu? Hani Osmanlı'nın üçte biri hakim olacağı, işte ne bileyim sonradan gelen Hazreti Mevlana'lardan hani isim olarak Yunus Emre'lerden, yani evet hadislerde mana olarak bahsediliyor ama isim olarak yazıyor mu? Yazmıyor. Veya işte Hadid suresinde diyor, yeryüzüne ve insanlara gelecek tüm belaların yazılı bulunduğu kitap. Hadid suresinde geçiyor. Yani eğer ki bu kitap Kur'an-ı Kerim olmuş olsaydı, yani baktığımız zaman hani bütün belalar, bütün musibetler, mesela diyelim ki bizlerin başına 2030 senesinde bir bela gelecek. Veya ne gibi bela gelecek? Bu Kur'an'ın hangi ayet-i kerimesinde yazıyor? Ya da yine ayetlerde hani her şeyin, mesela Yasin suresinde diyor ki her şeyin sayılıp tespit edildiği kitap diyor Levh-i Mahfuz için. Hani eğer ki her şeyin yazılıp tespit edildiği kitaptan bahsederken eğer ki bu Kur'an-ı Kerimse, mesela yeryüzünde kaç tane karınca var sayılıp tespit edilen veya kuş veya işte herhangi bir bitki çeşidi? Bu bilgi hangi ayet-i kerimede yazıyor? Yani mesela eğer ki sadece kitaptan kastedilen Kur'an-ı Kerimse, Levh-i Mahfuz değilse, bizim mesela ölüm tarihimiz yıl, ay, gün olarak ne zaman? Kur'an-ı Kerim'in hangi ayet-i kerimesinde yazıyor? Evet, böyle ayetler yok. Yani kısacası En'am suresi 38. ayet-i kerimede geçen hiçbir şeyin eksik bırakılmadığı kitaptan kasıt Levh-i Mahfuz'dur ve Levh-i Mahfuz'u anlatan ayet de şudur. Buruç suresi 21-22. Bu direkt şimdi bütün anlattıklarımıza böyle bir temel olarak yerleşecek bir ayet-i kerime. Diyor ki, hayır, o şerefli Kur'an'dır ve Levh-i Mahfuz'dadır. Evet, iki kitabın da ayrı şeyler olduğuna dair bu ayet-i kerimede bizim için böyle bu şekilde delil olmuş oluyor. Yani Kur'an-ı Kerim'in bile Levh-i Mahfuz'un içinde yer aldığı, o Levh-i Mahfuz'un çok daha geniş, yani olmuş olacak, gelecek, geçmiş her şeyi içinde barındıran bir mahiyetinin çok az insanın bildiği bir manevi kitap şeklinde düşünebiliriz. Allah-u Teala o kitap şeklinde tabir etmiş Levh-i Mahfuz'u.
Evet, bu ayet-i kerimede kastedilen levh-i mahfuz olduğunu görmemizin yanında ayette kastedilen kitap eğer ki Kur'an olacak olsa dahi, mesela bunu da düşünelim. Diyelim ki Kur'an-ı Kerim böyle olmuş olsa dahi onların bu iddiası hadis-i şeriflerin yine de inkar edilmesine sebebiyet vermez. Neden? Çünkü zaten Kur'an-ı Kerim'in kendisinde diyor ki Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine bizi havale ediyor. Ne diyor? Ey Habibim de ki eğer Allah'ı seviyorlarsa, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun, bana itaat edin, bana tabi olun. Yani hem Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve selleme hem sizden olan emir sahipleri, ulul emr şeklinde geçiyor Kur'an-ı Kerim'de. Onlara itaat etmeyi, onlara uymayı emretmiş. Yani Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin hani Kur'an-ı Kerim'in açıklayıcısı olduğu da ayetlerde aslında ifade edilmiş. Mesela ne diyordu? Nahil ve Enbiya suresinde geçiyor aynı ayet-i kerime. Bilmiyorsanız zikir ehline, bazı meallerde de ilim sahiplerine sorun şeklinde geçiyor. Yani bu manayla da hani hadis-i şeriflerin ve sünnet-i seniyenin varlığını kabul etmek ayet-i kerime mucibince zorunlu mudur? El cevap zorunludur. Hem akli olarak zorunludur, hem kalbi olarak zaten zorunludur. O yüzden bu şekildeki tutarsızlıklarını ve çıkmazlarını da zikretmiş olduk. Hemen bir özet geçelim. Birincisi, kitapta hiçbir şey eksik bırakmadıktan birincisi ayeti kerimeyi kırpmaları. Yani siz niye ayet-i kerimeyi kırpıyorsunuz? Mesela şöyle bir örnek de var. Namaza yaklaşmayın. Ayet-i kerime söylüyorum size. Namaza yaklaşmayın. Şimdi ben eğer ki ayet-i kerimeyi bağlamından kopararak, başını kırparak söylersem böyle bir sonuç çıkıyor ortaya. Halbuki ayet-i kerimenin başı şu, hani sarhoşken, içkiliyken namaza yaklaşmayın. Yani şimdi bunların uyguladığı yöntemi ben bu şekilde uygularsam hani ortada din diye bir şey kalır mı? Veya dini eğitim, dini anlatım diye bir şey kalır mı? Bu yüzden birinci çıkmazları bu. Yani ayet-i kerimeleri kırpıp bize aktarmaları. Hani sadece işine gelen kısmı almaları, öyle söyleyelim. İkinci kısmı ise velev ki kitapta hiçbir şeyin eksik bırakılmadığından kast, oradaki kitaptan kasıt Kur'an-ı Kerim olsa bile ayet-i kerimede hiçbir şey eksik bırakmamış, sana demiş ki Resulüne uyun. Sana demiş ki emir sahiplerine uyun. Yani şimdi şöyle düşünelim. Kur'an-ı Kerim'de tüp bebek meselesi yazıyor mu?
Mesela öyle değil mi? Hani çocuğu olmayan o hani bir takım imtihanlar, bir takım durumlardan dolayı çocuğu olmayan çiftlerin mesela tüp bebeğe girişimleri var. Yani bununla alakalı şimdi Kur'an-ı Kerim'e bakalım. Tüp bebek kelimesi bile geçmiyor. O zaman biz bu işi bırakalım. Veya mesela en basitinden örnek vereyim. Cep telefonu. Öyle değil mi? Hepimiz kullanıyoruz 7'den 70'e. Yani cep telefonu kelimesi Kur'an-ı Kerim'de geçiyor mu? Hani hiçbir şey eksik bırakmadıktan kastı eğer ki Kur'an-ı Kerim'se onların tabiriyle söylüyorum. Geçmiyor. O zaman bizim elimizde cep telefonunun ne işi var? Ya da hani eksik, haşa yani eksik mi bıraktı diyeceğiz. Yani zaten onların kasıtları ve amaçları bu. Hani hadisleri tamamen yok ettiğimizde, sadece elimizde Kur'an-ı Kerim bıraktığımızda, bak kitapta hiçbir şey eksik bırakmadık. Hani cep telefonundan bahsetmiyor, hani ondan bahsetmiyor. Haşa, yani bunları onların ileriki seviyelerini söylüyorum. Yani haşa o zaman diyecekler ki bakın Kur'an-ı Kerim'de eksik bırakılan şeyler var. Yani haşa, hani Allah'tan af dileyerek bu örneği veriyorum şu an. Yani zaten iş hadislerden öteye ayet-i kerimeleri inkara doğru amaç ve plan böyle oldukları için zaten iş buraya gelecek. Allah muhafaza eylesin. Bizler de zaten hani iş buraya gelmesin, en azından biz bu konuda uyanık olalım diye inşallah Allah bize bunları uygulayanlardan, bu şekilde inananlardan ve çevresine de inşallah aktaranlardan eylesin. Evet, baktığımız zaman hani neresinden tutarsanız elinizde kalıyor. Sadece dediğimiz gibi din bilmeyen veya dini bilmek isteyip de henüz bir altyapısı olmayan, temeli olmayan bazı kişileri tutup böyle oradan kırpıp buradan kırpıp kendilerince bir mantık üretip bu şekilde dini anlatıyorlar ve gerçekten de dinleyenler için, dini bilmeyenler için, yani bilmeyenler demeyeyim ama hani bu dini bilgi açısından kendisini henüz tamamlayamamış insanlar üzerinde de etkisi oluyor mu? Gerçekten de etkisi oluyor. Çünkü mantıklı bir şekilde gidiyorlar. Yani aslında mantık yok ama hani baktığımız zaman şey var burada, çarpıtma var, öyle söyleyelim. Çarpıtarak gidiyorlar. Çarpıtmalı bir şekilde hani böyle mantığa daha uygun böyle uyarlarsak tamamdır bu iş deyip gerçekten de bu şekilde yapıp da çoğu gencimizi, hatta çoğu yetişkin, yani çoğu Müslüman yani kendisini bu şekilde hani inanıp bu şekilde görmek isteyenleri gerçekten de kıskacına almış durumdalar. Ne yazık ki bunu üzülerek söylüyorum.
Ama bunun temelinde çok daha hani ötesi var. Ötesine geçmeyip yüzeysel bir şekilde kalındığı zaman da ortaya ne yazık ki bazı olumsuz sonuçlar çıkabiliyor. İnşallah bizler bunun mücadelesini verenlerden oluruz. Hakkı, hakikati her türlü her yerde haykırıp batıla karşı da inşallah savaş açanlardan, batıla karşı mücadele edenlerden oluruz. Rabbim bu konuda hepimize yardım eylesin inşallah. Evet, bu konu ayet ayet gidelim istedim açıkçası. Yani böyle sürekli bir derste 3-5 ayet işleyip de hani bir bilgi yığını oluşup da sonra dersten sonra hani bilgi yığını oldukça bazen böyle o yığın yığılıyor ve hiçbir şey kalmıyor aklımızda. Hani öyle olmaktansa böyle her hafta bir ayeti işleyip daha kalıcı, onun üzerinde daha da yoğunlaşıp bu şekilde olsun istedim açıkçası. Allah isabet ettirsin. Geçen hafta dediğimiz gibi her şey onda vardır ayet-i kerimesiyle onların iddialarını hani tutarsız olduklarını gördük. Şimdi bu hafta da kitapta hiçbir şeyi eksik bırakmadık ayet-i kerimesinden hareketle nasıl çarpıttıklarını gördük açıkçası ve işin doğrusunu Allah'ın izniyle burada ayet-i kerimelerle ve hadis-i şeriflerle zikretmiş olduk. Evet, bu konuyla alakalı sorularınız varsa alabiliriz. Bakayım platformda soru var mı? Şimdi saatten dolayı geçen hafta biraz daha böyle geç yaptık. Katılım daha fazlaydı. Saatten dolayı biraz böyle henüz herhalde daha yeni yeni eve giriliyor ya da henüz daha yeni bazı yerlerimizde ezanlar okundu. Derken herhalde saatle alakalı bir katılım azalması oldu bu hafta. Ama kaydımızı aldık elhamdülillah. Kayıttan ulaşabilirsiniz. Cumartesi günleri yine platforma kaydımız, ses kaydımız yükleniyor. Oradan da ulaşabilirsiniz. İnşallah bu dinlediklerimizle alakalı hani ayet-i kerimelerle tek tek gidiyorum ki haftaya kadar bu ayet-i kerimeyi düşünelim, üzerinde kafa yoralım. Hani hem unutmamak adına sürekli tekrarlamış da olalım. Ola ki çevremizden hani böyle bir duyum, böyle bir iddia ile gelindiği zaman bize, bizler gerekli cevapları verelim. Yani oradaki kitaptan kastın Kur'an-ı Kerim olmadığını ve bunun da delilinin işte bir takım ayet-i kerimeler okuduk. Buruç suresinde ne diyordu? O şerefli Kur'an-ı Kerim'dir ve levh-i mahfuzdadır. İkisinin farklı kitapları olduğunu.
Her şeyin yazılı olmadığını Kur'an-ı Kerim'de, bu yazılı olan kitabın levh-i mahfuz olduğunu, hani bizim ölüm tarihimiz, işte tüp bebek meseleleri olsun, mesela atıyorum şu an gündemimizde ekonomiyle alakalı Bitcoin meseleleri var. Yani hangisi yazıyor bunların Kur'an-ı Kerim'de? Biz bunları ne yapıyoruz? Hadis-i şeriflerden ve Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem'in yaşantısından, öğretisinden hareketle bunlara fıkhi olarak hükümler veriyoruz. Ama bunlar direkt Kur'an-ı Kerim'de isim olarak geçmiyor. Bunu da bir bu şekilde inşallah hayırlısıyla böyle cevaplar verebilenlerden oluruz. Yani bu cevabı vermekle aslında hani biz cevap verdik zannediyoruz ama aslında biz batıla karşı bir cihat ediyoruz, bir mücadele ediyoruz. Orada biz aslında hani bir mücahidiz aslında, öyle söyleyelim. Hani hakkın savunulmasına karşı bizler dimdik duruyoruz. Orada bir cevap veriyoruz. Allah'ı ve Resulünü savunuyoruz. Yani Allah'ı ve Resulü savunmak ve onları temsil etmek kadar bu dünyada bence daha yüksek bir makamın olduğunu düşünmüyorum açıkçası. O yüzden hani cevap vermek sadece niyetiyle değil, hani o bir cevap versin de ben de ona çat çat hani gerekli cevapları söyleyelim. Hani bu niyetle değil, hakka karşı kendimiz üzerinde bir mücahit olup batıla doğru inşallah savaş açmak, onun batılla mücadele etmek niyetinde inşallah olalım. Rabbim bu konuda bizleri dirayetli eylesin, ferasetli eylesin. Gerçekten hakikatleri görüp batıla karşı da mücadele verenlerden eylesin. Evet, bu hafta benim anlatacaklarım bu kadar. Şu an platformda bir soru göremiyorum. Canlı yayınla olarak bağlanmak isterseniz mikrofonu açayım. Oradan da konuşabilirsiniz. Eklemek isteyen, ilave etmek isteyen, sorusu olan veya hani bizim de yani şöyle aklımızda bazı çıkmazlar olabilir. Hani bu demek değildir ki biz hani kötü bir şey yapıyoruz. Hani öğrenmek mesele, bunu öğrenmek zaten doğru olan. Yani öyle bir sorularınız da varsa onları da alabilirim. Allah'ın izniyle beraber burada yanıtlamaya çalışırız. Evet, sanırım yok. Peki, katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepinizden. Rabbim bunu anlatmayı ve dinlemeyi nasip ettiyse inşallah yani bu konuda bizi böyle konularda hizmetkar ettiyse demek ki inşallah bizim daha da çalışmamız gerekiyor. Daha fazla mücadele etmemiz gerekiyor. Hem anlatarak hem dinleyerek hem de hayatımıza geçirerek inşallah.
Pekala, çok teşekkür ediyorum tekrardan. İnşallah haftaya yine farklı bir ayet-i kerimeyle onların öne sürdükleri, iddia ettikleri hadis yoktur, işte hadis dışında, özür dilerim, Kur'an-ı Kerim dışında farklı bir kaynak yoktur demelerinin, bu iddiaların aslında çıkarımlarının tutarsız olduklarını başka bir ayet-i kerimelerle bunları öne sürüyorlar. O ayet-i kerimeleri değineceğiz ve yine inşallah bunların böyle olmadığını zikredeceğiz. Aynı zamanda şunu da dipnot geçeyim. Çok içimde kaldı, söyleyeyim. Yani Kur'an-ı Kerim'den başka hiçbir kaynak, hiçbir eser kabul etmeyiz diyen kişilerin 17, özür dilerim 30 ciltlik tefsir kitapları var hanımlar. <laughs> Yani 30 ciltlik tefsir kitabı yazmış. Hani Kur'an-ı Kerim her şey apaçıktı. Mesela o şekilde söylüyor. Kur'an'da her şey apaçık. Ayet-i kerimesini de öne sürüyorlar. İşleyeceğiz yine onu. Apaçıksa niye sen 30 ciltlik hani bir ciltlik Kur'an-ı Kerim'e 30 ciltlik şerh yazıyorsun? Yani kitapları en az hadis inkarcısı bu meşhur ilahiyat profesörleri olmak üzere yani en az hepsinin 5'er tane, 10'ar tane kitapları var. Yani Kur'an bana yeter madem, Kur'an bize yeter. Senin kitabına ne ihtiyaç var? Sen niye kitap çıkarıyorsun? Kur'an, o kitap çıkaracağın fiyatla Kur'an-ı Kerimleri çoğaltıp da madem çok hani bu işin erbabısın ve gerçekten bu işi çok samimi şekilde yapıyorsan o kitap bastırmaya vereceğin parayı Kur'an-ı Kerim al ve dağıt hayrına. Niye yapmıyorsun? Yani gerçekten çıkmazları, tutarsızlıkları çok fazla. Bir kere samimi değiller. Bu tamamen yine bahsedelim. Bu projenin ürünü. Müslümanların peygamberlerine sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerine olan saygılarını yitirme, itibarlarını zedeleme oyunu. Ki nitekim böyle olunca da peygamberine saygı duymayan bir insan onun getirdiği Kur'an-ı Kerim'e saygı duyar mı? Yani değil mi? O yüzden iş çok büyük aslında. Mesele çok büyük. Sadece hadis inkarcılıklarıyla kalmıyorlar. Meseleyi aslında gözlerini Kur'an-ı Kerim'in inkarına dikiyorlar. Tabii böyle olunca biraz böyle nasıl yani oluyor ama işin sonucu bu. Yani zorunlu bir sonuç olarak bu. Hadisleri reddedersek ileride yani ve peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerini eğer ki biz itibarsızlaştırırsak ona ait olan ne varsa Kur'an-ı Kerim, Kabe, ondan sonra Mescid-i Nebevi, Bakın bunların hepsi Efendimizle alakalı olduğu için yani o peygambere saygı duymayan bir insan onunla alakalı hiçbir şeye saygı duymaz. Nitekim böylece din, İslam dini denilen din, yani tabii ki de Allah nurunu tamamlayacak, hiçbir zaman batmaz da hani insanlar açısından insanın kendi içinde diyeyim, kendi içerisinde yok olup gidecek. Yani kendinde yok olacak. Yani ruhta yine Allah'ın üflediği ruhta yine yok olmaz ama kendi kendisine zedeleyecek. Kendi kendisine yazık edecek. O yüzden bu büyük bir çalışma, büyük bir proje. İnşallah aktarabildiğimiz kadar yani bu projenin, bu planın tehlikesinden inşallah bahsettiğimiz kadar bahsedeceğiz. Efendimiz'i ne kadar itibarsızlaştırıyorlarsa biz aksine inadına o kadar daha saygı duyup salavat, her gün salavat getirerek, her gün anarak, sünnetlerini yaşayarak, sünnetlerini, hadislerine daha da itibar ederek inşallah onlara gerekli aksi cevapları inşallah vereceğiz. Evet, bu haftalık böyle, bu kadar. Tekrardan bakıyorum soru var mı diye. Evet, göremiyorum. Pekala. Haftaya yine farklı bir ayet-i kerimeyle inşallah Rabbim buluştursun. Teşekkür ediyorum tekrardan. Hayırlı geceler diliyorum. Selamünaleyküm.